Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köz biberli kahvaltılık hazırlayacağız. Kapya biberlerimiz var, 2 kilo. Bunları güzelce yıkıyoruz. Fırında közleyip hazırlığa başlayacağız. Şimdi önce tepsimize biberlerimizi güzelce dizelim. Tepsime ben yağlı kağıt koydum altına arkadaşlar, biberlerim yanmasın diye. Hepsini böyle sıralayalım biberlerimizin ve 180-200 derecede biberlerimiz kızarıncaya kadar, üstleri bu şekilde oluncaya kadar pişireceğiz. Altlarını da çevirelim. Alt kısımları da belirli bir süre az bir miktar orasını da pişirelim ki buraları da kızarsın. Bütün hepsini bu şekilde alt üst kızarttıktan sonra, közledikten sonra fırından çıkaracağız bunları. Tenceremizin içine bunları alıyoruz. Biberlerimize terletme yapacağız. Kabukları daha rahat ve daha güzel soyulsun diye. Bütün biberleri tenceremizin içine yerleştirip ağız kısmını kapatacağız. Biberlerden akan sular böyle tepsinin içinde arkadaşlar. Bunu atmıyoruz. Biberleri tencereye koyduktan sonra buradaki suyu bir kaseye alıyorum. Hepsini tencereye koyup kapağını kapatalım. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar bekletelim ki biberler iyice terlesin. Şimdi bu arada baharatlarımızı görelim. Nane, kimyon, kekik, karabiber, 1 su bardağı zeytinyağım var. Sirkemiz var, üzüm sirkesi. 1,5 baş sarımsağım var. Bunları suya koyuyorum. Kabukları daha çabuk soyuluyor. Bir demet de maydanozum var arkadaşlar. Sarımsaklarımızı soyalım. Küçük küçük doğrayalım. Maydanozumuzu da doğrayıp kenarda hazırlayalım. Şimdi biberlerimizi tekrar kontrol edelim. Gayet güzel terleme yapıldı. Şimdi bunun kabuklarını soyacağız. Bir tepsi içinde yaparsak daha rahat olacak. Kabuklarını soyalım. Terletme yaptığımız için çok rahat soyuluyor kabukları.
Bakın tamamen çıktı. Şimdi bir bıçak yardımıyla içinden çekirdeklerini de temizleyelim. Hiç çekirdek kalmasın iç kısmında. Hafifçe şöyle dokunarak bu uç kısmında çıkıntılar olursa onları da bıçak yardımıyla temizleyelim. Evet, bu şekilde hiç çekirdek kalmayacak hale gelinceye kadar temizliyoruz. Bu sarkan liflerini de alalım. Bunları isterseniz şimdi de doğrayabilirsiniz. Ya da böyle bir kasede bütün hepsinin önce kabuklarını, çekirdeklerini temizledikten sonra ben tekrar kesme işlemi yaptım. Böyle biriktirdim hepsini. Ve tencerede terleme yaparken yine biberler suyunu salıyor arkadaşlar. O tenceredeki suyu da ben dökmüyorum. Onu da bir kasenin içine alıyorum. Tepsidekiyle birlikte birleştirip bakın bayağı bir su oldu yani biberlerin bıraktığı su. Bunu da ben içinde kullanacağım. Şimdi başka bir kaseye biberlerimizi böyle birer lokmalık olacak şekilde kesip kasede biriktireceğiz önce. Şöyle birer lokma birer lokma ikişer santim uzunluğunda keselim. Evet, bu kadar yeterli. Bütün biberlerimizi doğrayalım. Üzerinde herhangi kalan çekirdeklerden varsa onları da yeniden temizleyelim. Hiç çekirdek kalmazsa daha iyi olur. Şimdi biberlerimizin hepsini tekrar elden geçirip bu şekilde doğrayalım tamamen. Evet, hepsini doğradık. Sarımsaklarımızı da küçük küçük doğradık. Bu biberlerin suyu arkadaşlar. Önce bunu bir dökelim içine. Lezzet kaybımız olmasın diye. Sarımsaklarımı soydum ve böyle küçük küçük doğradım. Bunların da hepsini içine atıyorum. Bir demet maydanozumuzu çok ince değil arkadaşlar. Normal boyutlarda kestikten sonra bunları da içine ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım.
Bu kahvaltıda çok güzel bir yiyecek arkadaşlar. Köz biberin tadı bambaşka. Bir bardak zeytinyağımız var. Onu da ilave ediyoruz. Ekmeğimizi bana bana yiyeceğiz bunu. Sirkem bir bardak görünürdü ama ben bunun yarısını kullandım arkadaşlar. Yarım su bardağı sirke koyuyorum. Hepsini şöyle bir karıştırayım. Sirke sevmeyenler bunun yerine limon da koyabilir. Limon suyu. Şimdi baharatlarımızı tekrar alalım. Hepsinden azar azar ilave edeceğiz. Burada tuzum, görmüş olduğunuz şeker kaşığı. Şöyle göstermek için bir tanesini alayım. 2 şeker kaşığı öğütülmüş kaya tuzum. Bunu ilave ediyorum önce. Daha sonra baharatlarımdan birer silme, tam böyle tepeleme değil, silme olacak şekilde bir şeker kaşığı kimyon koyuyorum. Kuru nanemiz yine bir silme şeker kaşığı kuru nane, bir silme şeker kaşığı çekilmiş kekik ve karabiberden de yarım kaşık koyalım. Baharatlarımızı ilave ettik. Bütün malzememizi ekledik. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştıralım. Evet. Kahvaltılığımız hazır. Şimdi bunları kavanozlayacağız. Bunlardaki kavanozları kaynatmıyoruz. Kapakları da kaynatmıyoruz. Çünkü miktarı çok fazla olmadığı için bu hemen 1-2 yemeklikte bitecek. Buzdolabında saklayacağız. Bir huni yardımıyla kavanozumuzu dolduralım. Bu görmüş olduğunuz kavanoz 500 cc'lik, yarım kiloluk arkadaşlar. Biberlerim 2 kiloydu. Ama çekirdeklerini, saplarını çıkardık fırında közlediğimiz için miktar azaldı. Bir yarım kavanoz tamamen doldu. Bunları buzdolabında saklıyoruz. Dışarıda bırakmayacağız. Güzelce kapağını kapatalım. Eğer çok fazla bundan yapmak isterseniz o zaman kavanozları tencerenin içine su koyup bir sofra bezi koyup kavanozları o şekilde ters çevirip koyup da kaynatabilirsiniz. Ama ben az yaptığım için kaynatmıyorum.
Sadece buzdolabında saklıyorum. Bir yarım kiloluk kavanoz, bir de 350 cc'lik kavanoz çıkıyor arkadaşlar bundan. Şimdi bu yarım kavanozda, küçük olan kavanozda iyice doldurdum. Çok az bir iki lokmalık bir şey kalıyor geriye. Onu da küçük bir kaseye alıp buzdolabında saklayabilirsiniz ağzını kapatıp. Bu küçük kavanozumuzun da ağzını kapatalım. Evet, köz biberli kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. Nefis bir tadı var. Yapmanızı öneririm. Bunları buzdolabında saklayalım. Güzel bir kahvaltılık oldu. Ekmeğimizi bana bana yiyebiliriz. Şimdi görüntümüzü bir daha bakalım. Tabağa döktüğümüz zaman görüntümüz de bu şekilde. Şimdi videomuzun sonuna da geldik. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. İştah açıcı bir görüntüsü var. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.